NBA, basketbolun en üst düzey profesyonel liglerinden biri olarak dünya çapında büyük bir ilgiyle izlenirken ligin yıldız oyuncuları da spor dünyasının merak konusu olmaktadır. Bu yıldızlardan bazıları kariyerleri boyunca unutulmaz anılar ve başarılar biriktirirken bazıları da sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda oyun tarzlarıyla ve liderlikleriyle öne çıkarlar. Kevin Garnett ve Joakim Noah 2010 yılında NBA sahnesinde parlayan ve farklı tarzlara sahip iki oyuncudur. Bu yazıda Kevin Garnett ve Joakim Noah hakkında genel bir bakış sunulacak. Kevin Garnett 19 Mayıs 1976'da Güney Carolina'da doğdu. 2.11 metrelik etkileyici boyuyla ve çok yönlü yetenekleriyle Garnett, modern basketbolun önde gelen uzun forvetlerinden biri olarak kabul edilir. Kevin Garnett, Minnesota tarafından 1995 NBA draftında 5. sıradan seçilerek profesyonel basketbol dünyasına adım attı. Minnesota'daki kariyeri boyunca takımın lideri ve yıldızı olarak ön plana çıktı. Savunma becerileri, atletizmi ve liderlik yetenekleriyle Garnett, takımına enerji ve tutkulu bir oyunculuk getirdi. 2004 yılında Boston'a transfer olan Garnett, burada şampiyonluk yaşayarak kariyerinin zirvesine ulaştı. Garnett, sert savunma tarzıyla ve takım arkadaşlarına yaptığı liderlikle tanınırken oyundaki tutkusu ve rekabetçiliği de göz doldurdu. Joakim Noah ise 25 Şubat 1985'te New York'ta dünyaya geldi. Babası eski profesyonel tenis oyuncusuydu. Basketbol yetenekleriyle de ailesinin spor geleneğini sürdürmeye devam ediyordu. Üniversite kariyerini Florida Üniversitesi'nde geçiren Noah, burada iki kez NCAA şampiyonluğu yaşayarak adını duyurdu. 2007 NBA draftında 9. sıradan Chicago tarafından seçilerek NBA'ye adım atan Noah, enerjik oyun tarzı ve üstün savunma becerileriyle dikkat çekti. Sahada her zaman yüksek enerji ve mücadele gösteren bir oyuncu olarak bilinen Noah, üstün bir performans sergiledi. Aynı zamanda takım arkadaşlarına olan desteği ve liderlik yetenekleriyle de tanındı. Her iki oyuncu da farklı tarzlarıyla ve sahada sergiledikleri tutkulu oyunlarıyla NBA izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Kevin Garnett, kariyeri boyunca defansif etkisi ve liderlik yetenekleriyle, Joakim Noah ise enerjisi, mücadelesi ve rebound yetenekleriyle anıldı. Her iki oyuncu da sahada kendilerini ifade etme biçimleriyle ve takım arkadaşlarına yaptıkları katkılarla basketbol dünyasında unutulmaz anılar bıraktı.
Bu yazıda Kevin Garnett ve Joakim Noah'ın genel profilleri hakkında daha fazla bilgi sunmaktayız. Kevin Garnett, NBA tarihine damga vuran ve özellikle uzun forvet pozisyonunda oynayan efsanevi bir oyuncudur. Kariyeri boyunca gösterdiği üstün yetenekler ve liderlik onun bir neslin en tanınmış basketbolcularından biri haline getirdi. Garnett'ın NBA kariyeri unutulmaz anılar, başarılar ve etkileyici istatistiklerle doludur. Minnesota tarafından 1995 NBA draftında 5. sıradan seçilen Garnett, ligin genç yıldızlarından biri olarak profesyonel basketbol dünyasına giriş yaptı. 7 fit yani 2.11 metre boyuyla uzun forvet pozisyonunda oynaması ona benzersiz birçok yönlülük kazandırdı. Garnett'ın en büyük özelliklerinden biri oyunun her iki yönünde de etkili olabilmesiydi. Savunmada bloklar, reboundlar ve top çalmalarla hücumda ise sayılar, asistler ve saha görüşüyle takımına katkı sağladı. Garnett'ın liderlik tarzı ve sahada gösterdiği enerji takım arkadaşlarını motive etme konusunda önemli bir rol oynadı. 2007 yılında Garnett'ın kariyeri önemli bir dönemeçle daha şekillendi. Boston'a transfer olan Garnett, Paul ve Ray ile birleşerek Big Three olarak adlandırılan üçlüyü oluşturdular. Bu üç oyuncunun bir araya gelmesi Celtics'te tekrar şampiyonluk yarışında önemli bir güç haline getirdi. 2007-2008 sezonunda Garnett ve ekibi Boston tarihindeki 17. şampiyonluğu kazandı. Garnett hem savunma hem de hücumdaki katkılarıyla takımın başarısında büyük rol oynadı. Kevin Garnett'ın kariyeri boyunca birçok istatistiksel başarıya imza atmış bulundu. Sayılar, reboundlar, asistler, bloklar ve top çalmalar gibi kategorilerde etkileyici istatistiklere sahip olan Garnett, bu istatistikleri liderlik ve takımına olan katkısıyla birleştirdi. Aynı zamanda 15 kez NBA All-Star seçilen oyuncu, savunma yönündeki üstün performansıyla da tanınır. Garnett özellikle rakip oyuncuları zorlayan ve pota altında etkili olan bir blok ve rebound oyuncusu olarak öne çıktı. Kevin Garnett NBA kariyeri 21 sezon boyunca sürdü. Bu süre içinde Minnesota, Boston ve Brooklyn gibi takımlarda mücadele etti. Kariyerinin son dönemlerinde veteran liderliği ve genç oyunculara rehberlik yapma rolü üstlendi. 2016 yılında emekliliğini ilan eden Garnett, basketbolun yanı sıra oyuncu ve analist olarak da spor dünyasında aktif kalmaya devam etti.
Kevin Garnett'ın NBA kariyeri yetenek, liderlik ve tutkunun mükemmel bir kombinasyonunu temsil ediyor. Uzun forvet pozisyonundaki benzersiz becerileri, takımını hem hücumda hem de savunmada destekleme yeteneği ve unutulmaz anıları onu NBA tarihindeki en etkileyici oyunculardan biri haline getirdi. Joakim Noah, enerjik oyun tarzı ve tutkulu liderlik yetenekleriyle tanınan bir NBA oyuncusudur. New York doğumlu olan Noah, Fransız tenis efsanesi Yannick Noah'ın oğlu olarak doğdu. Basketbol yeteneklerini geliştiren Joakim Noah kariyeri boyunca sahada gösterdiği özveri ve etkileyici performanslarıyla basketbol dünyasında iz bıraktı. Joakim Noah, kolej kariyerine Florida Üniversitesi'nde başladı ve burada geçirdiği 3 sezon boyunca takımını 2 kez NCAA şampiyonluğuna taşıdı. Üniversite kariyerinin ardından 2007 NBA draftında 9. sıradan Chicago tarafından seçilerek profesyonel basketbol dünyasına adım attı. NBA kariyerine adım attığı ilk yıllarda Noah'ın enerjik ve tutkulu oyun tarzı dikkat çekti. Sahada her zaman yüksek bir enerjiyle mücadele eden Noah, özellikle reboundlarda ve savunmada etkileyici bir performans sergiledi. Uzun forvet ve pivot pozisyonlarında oynayabilen Noah, sıkı savunma yetenekleriyle ve hücum reboundlarıyla gösterdiği üstünlükte Chicago'nun savunma duvarlarının önemli bir parçası haline geldi. 2010 yılı Joakim Noah'ın önemli bir dönemeçti. Bu yıl Chicago'nun playoff'larından başarılı bir performans sergilemesinde önemli bir rol oynadı. Noah, enerjisi ve hırsıyla takımına büyük bir motivasyon sağladı. Playoff'larda yaptığı etkileyici reboundlar ve savunma katkılarıyla Bulls'un ilerlemesine yardımcı oldu. Joakim Noah, NBA kariyeri boyunca özellikle reboundlarda gösterdiği üstün performansıyla ön plana çıktı. Kendi sahasındaki reboundlarda ve hücum reboundlarında etkileyici istatistiklere sahip olan Noah, takımını ekstra pozisyonlarda sağlama konusunda önemli bir role sahipti. Aynı zamanda savunma alanında yaptığı blok ve top çalmalarda da takımını destekledi. Joakim Noah'ın kariyeri boyunca sakatlıklar da yaşandı. Bu sakatlıklar bazen oyun zamanını sınırlasa da Noah'ın saha dışındaki liderlik ve takım arkadaşlarına olan motivasyonuyla dikkat çektiği bir döneme işaret ediyordu. Joakim Noah'ın NBA kariyeri enerjik oyun tarzı, liderlik yetenekleri ve savunma becerileriyle dolu bir hikayeye sahiptir. Sahada gösterdiği hırs, takımına olan katkısı ve tutkulu liderlik onu basketbol dünyasında unutulmaz bir oyuncu olarak hatırlanmasını sağladı. 2010 yılında NBA sezonu Kevin Garnett için hem bireysel hem de takım anlamında önemli bir yıl oldu. Ancak bu sezon aynı zamanda Garnett'ın kariyerindeki en büyük hayal kırıklıklarından birini yaşadığı bir dönemi de temsil ediyordu.
Sezonun başlarında yaşadığı sakatlık hem bireysel performansını hem de Boston takımının genel dinamiklerini etkiledi. Garnett 2009-2010 sezonuna üstün bir formda başladı. Hem savunma hem de hücumda takımına büyük katkılar sağlıyordu. Ancak Aralık 2009'da yaşadığı diz sakatlığı sezonun seyrini değiştirdi. Garnett 2010 yılının başlarında oynayamayacak durumdaydı ve bu durum Kensington performansını olumsuz etkiledi. Diz sakatlığı, Garnett'ın sert savunma tarzına ve yüksek enerjili oyununa dayalı olan oyun tarzını olumsuz etkiledi. Kendi yaptığı hücum hamlelerinde ve savunma pozisyonlarında daha az etkili olmaya başlamıştı. Özellikle savunmadaki bloklar ve reboundlar konusunda eksiklik yaşadı. Bununla birlikte Garnett'ın liderlik ve saha içi düzen sağlama becerisi de eksikliğiyle beraber çok fazla hissedildi. Garnett sezon ilerledikçe yavaş yavaş sahalara döndü ve play-off'larda da mücadele etti. Ancak diz sakatlığından tam anlamıyla toparlanamadığı gözleniyordu. Bu durum onun tipik enerjik oyun tarzını sınırladı. Sonuç olarak Kevin Garnett'ın 2010 NBA sezonu performansı diz sakatlığı ve etkileri nedeniyle karmaşık bir dönemi yansıtıyordu. Enerjik ve lider bir oyuncu olarak Garnett'ın yokluğu hem bireysel istatistiklerini hem de takımın performansını etkiledi. Bu sezon Garnett'ın ne kadar kritik bir oyuncu olduğunu ve onun liderliği olmadan takımın nasıl bir eksiklik yaşadığını vurgulayan bir dönem olarak tarihe geçti. Joakim Noah ise sezonun başında birkaç sakatlık sorunu yaşadı. En belirgin olanı ayak bileği yaralanmasıydı. Bu yaralanma Noah'ın performansını ve sahada hareket kabiliyetini olumsuz etkiledi. Ayak bileği yaralanması hızlı hareket etme ve zıplama yeteneklerini sınırladı. Noah özellikle savunma ve reboundlardaki etkinliğini sağlık sorunları nedeniyle biraz sınırlandırmak zorunda kaldı. Ancak bu sağlık sorunlarına rağmen Joakim Noah 2010 sezonunda gösterdiği hırs ve azimle takımına büyük bir katkı sağladı. Enerjik oyun tarzını sürdürmeye çalıştı ve reboundlarda üstün bir performans sergiledi. Sahada her zaman yüksek enerjili bir şekilde mücadele etmeye devam etti. Bununla birlikte hücum reboundlarında ve pota altında etkileyici bir performans göstererek takımın hücumdaki ikinci şanslarını arttırdı. Joakim Noah'ın liderlik yetenekleri 2010 sezonunda da öne çıkan bir özellikti. Takım arkadaşlarını motive etme ve saha içindeki enerjisini paylaşma konusundaki yetenekleri Bulls'un kimyasını güçlendirdi. Özellikle savunma tarafında Noah'ın liderliği takımın bir arada tutulmasına ve birlikte çalışmasına yardımcı oldu.
2010 sezonunun ikinci yarısında Joakim Noah'ın sağlık durumu biraz daha düzeldi ve formunu yavaş yavaş bulmaya başladı. Bu dönemde özellikle savunma katkıları daha da belirginleşti. Noah, bloklar, top çalmalar ve savunma reboundlarıyla takımına destek oldu. Sahada yarattığı enerji ve mücadeleci tutumuyla takım arkadaşlarını olumlu bir şekilde etkiledi. Joakim Noah'ın sağlık sorunları sezonun ilerleyen aylarında onun performansını sınırlasa da onun saha içindeki etkileyici liderlik ve savunma katkıları sezonda önemli bir rol oynadı. Bu sezon Noah'ın gösterdiği direnç, takım arkadaşlarına olan bağlılık ve enerjik oyun tarzının bir kombinasyonunu temsil ediyordu. Sonuç olarak Joakim Noah 2010 NBA sezonu performansı sağlık sorunlarına rağmen saha içindeki etkili liderlik ve savunma katkılarıyla dolu bir dönem yansıtıyordu. Ayak bileği yaralanması gibi zorluklara rağmen Noah, Bulls'un önemli bir oyuncusu olarak hücum ve savunma alanında takımının performansını arttırmaya devam etti. Enerjik oyun tarzı ve liderlik yetenekleri onun sezonun belirleyici özelliklerinden oldu. Kevin Garnett ve Joakim Noah farklı oyun tarzlarına sahip iki önemli basketbol oyuncusuydu. İstatistikler her iki oyuncunun da farklı alanlarda etkileyici performanslar sergilediğini ortaya koymaktadır. Kevin Garnett kariyeri boyunca hem hücum hem de savunma alanında etkileyici bir istatistik koleksiyonu biriktirmiştir. Özellikle Minnesota ve Boston dönemlerinde hem saha içi liderliği hem de istatistiksel başarıları ile ön plana çıkmıştır. Joakim Noah ise enerjik oyun tarzı ve rebound yetenekleriyle tanınırken özellikle savunma alanında etkileyici bir performans sergilemiştir. Kevin Garnett kariyeri boyunca saha içindeki tutkulu oyun tarzı ve liderlik yetenekleriyle tanınır. Özellikle Minnesota ve Boston dönemlerinde takım arkadaşlarına olan etkisi ve liderlik tarzıyla öne çıktı. Garnett sahada her zaman yüksek bir enerjiyle oynanmasıyla tanınırdı. Takım arkadaşlarına bu enerjiyi ve tutkuyu yansıtarak onları motive etme konusunda etkili oldu. Hücumda ve savunmada her pozisyonda aynı enerjiyi göstermesi takım arkadaşlarına örnek oldu. Garnett sık sık takım arkadaşlarına rehberlik etti ve onları daha iyi oyuncular haline getirmek için çaba sarf etti. Antrenmanlarda ve maçlarda takımın lideri olarak hareket etti. Yüksek standartları ve hırslı yaklaşımıyla takımın başarısını arttırmayı amaçladı.
Garnett'ın liderlik tarzı takım arkadaşları arkasında birlikte oynama kültürüyle beraber güçlendi. Oyuncuların birbirine olan saygısı ve işbirliği Garnett'ın liderliği altında daha da gelişti. Bu da takımın saha içi uyumunu da arttırdı. Joakim Noah'a bakacak olursak eğer, enerjik oyun tarzının yanı sıra takım arkadaşlarına olan pozitif etkisi ve liderlik yetenekleriyle öne çıktı. Özellikle Chicago döneminde takımın ruhunu yükselten bir oyuncu olarak görüldü. Coşkulu ve iyi niyetli bir insandı. Noah'ın sahada ve saha dışında her zaman enerjik ve olumlu bir tutum sergilemesiydi. Takım arkadaşlarına moral verme konusundaki yeteneği Bulls'un bir arada kalmasına yardımcı oldu. Noah, takım arkadaşlarını motive etme ve birlikte oynamalarını teşvik etme konusunda etkili bir liderdi. Hem savunma hem de hücumda saha içi liderlik rolünü üstlendi. Özellikle savunmada takımın duvarı olarak görev yaparak diğer oyunculara örnek oldu. Noah'ın liderlik tarzı takım arkadaşları arasında güçlü bir bağ oluşturdu. Sahada birbirine destek olan ve birlikte çalışan bir takım ruhu oluşturdu. Bu da Bulls'un savunma performansını arttırdı ve takım içi uyumunu güçlendirdi. Her iki oyuncu da liderlik tarzları ve takım arkadaşlarına olan etkileriyle ön plana çıkmıştır. Kevin Garnett, saha içindeki enerjisi ve yüksek standartlarıyla takım arkadaşlarına örnek olurken, Joakim Noah coşkulu yaklaşımı ve takım ruhunu yükselten liderlik yetenekleriyle öne çıkmıştır. Her iki oyuncunun da liderlik tarzı takımlarının kimyasını güçlendirmiş ve başarılarına önemli bir katkı sağlamıştır. Kevin Garnett, basketbol kariyerini noktaladıktan sonra da spor dünyasında ve toplumda etkinliğini sürdürmüş bir isim olarak öne çıkmıştır. Emeklilik sonrası Garnett, farklı alanlarda çalışmalar yaparak ve topluma fayda sağlayarak kariyerine yeni bir boyut katmıştır. Kevin Garnett ve Joakim Noah, farklı dönemlerde ve farklı oyun tarzlarıyla basketbol sahnesinde iz bırakan iki büyük oyuncudur. Hem saha içindeki performansları hem de saha dışındaki gösterdikleri liderlik ve etkiyle bu iki oyuncu basketbolun ve sporun gücünü yansıtmışlardır. Kevin Garnett kariyeri boyunca enerjik ve tutkulu oyun tarzıyla adından söz ettirmiş bir oyuncudur. Hem hücumda hem savunmada gösterdiği liderlik, blok ve reboundlar yetenekleriyle takımlarına büyük katkılar sağlamıştır. Garnett, saha içindeki etkileyici performansının yanı sıra takım arkadaşlarına olan liderlik ve mentorluk yetenekleriyle de öne çıkmıştır.
Kariyer sonrası dönemde de medya, analiz, mentorluk ve toplumsal katkılar gibi farklı alanlarda aktif olarak rol oynamış ve sporun sadece saha içi değil, toplumun genelinde nasıl bir etki yaratabileceğini göstermiştir. Joakim Noah ise enerjik oyun tarzı ve savunma becerileriyle tanınan bir oyuncudur. Özellikle savunma reboundları, bloklar ve top çalmalar konusundaki etkileyici yetenekleriyle takımın savunma performansını arttırmıştır. Noah, saha içindeki coşkulu ve iyi niyetli yaklaşımıyla takım arkadaşlarını motive etmiş ve liderlik rolünü üstlenmiştir. Onun liderlik tarzı takım kimyasını güçlendirmiş ve Bulls gibi bir takımın ruhunu yükseltmiştir. Her iki oyuncu da kariyerlerini sadece istatistiklerle değil, saha içi liderlikleri, etkileri ve emeklilik sonrası etkinlikleriyle de önemli bir iz bırakmıştır. Hem Garnett hem de Noah, basketbol dünyasının sadece yetenek ve performansla sınırlı olmadığını, aynı zamanda karakter, liderlik ve toplumsal etkiyle şekillendirilebileceğini göstermiştir. Sonuç olarak Kevin Garnett ve Joakim Noah kendi dönemlerinde basketbol sahnesine kattıkları değerler ve etkileriyle büyük bir iz bırakmıştır. Hem saha içindeki performanslarıyla hem de saha dışında gösterdikleri liderlik ve toplumsal katkılarla basketbolun sadece bir spor değil, aynı zamanda bir kültür ve etkileşim aracı olduğunu kanıtlamışlardır. Hem Garnett hem de Noah sporun insanların hayatlarını nasıl pozitif yönde etkileyebileceğini gösteren örnek isimler olarak anılmayı hak ediyorlar.